Arkadaşlar merhaba, ismim Nezih Akkapulu. Bu dersimizde abdominal travmadan bahsetmek istiyorum. Bu dersin öğrenim hedeflerini abdominal anatomiyi tanımlamak, karın travma mekanizmalarını tanımlamak, karın travmalarında ilk değerlendirme yapabilmek, karın travmalarında yardımcı tanı araçlarının yerini tartışabilmek, karın travmalarında ameliyatsız izlem endikasyonlarını tartışabilmek, karın travmalarında ameliyat endikasyonlarını tartışabilmek ve intraabdominal kompartman sendromunu tartışabilmek şeklinde sıralayabiliriz. Karın travmalarında temel olarak iki mekanizma vardır: künt ve penetran. Ee, ayrıca e, patlayıcı aletlerle olabilecek ve basınç etkisinin de e, görüldüğü blast travmalar ve hepsinin e, bir arada görüldüğü mix travmalar da karın travmalarının oluş mekanizmaları arasındadır. Günlük pratiğimizde ortak dili kullanmak ve yaralanmayı tanımlamak için e, karnın anatomik bölgelerini e, hatırlamamızda fayda var. Karın travmalarında anterior abdomenden bahsettiğimizde bu kosta kenarları, inguinal ligamanlar ve anterior aksiller çizgiler arasında kalan bölümdür. Torako abdomen olarak bahsettiğimiz bölge her iki meme başını birleştiren çizgi ile kosta kenarında kalan mor ile işaretli görülen alandır. Tam ekspirium sırasında diyafram dördüncü interkostal boşluğa kadar yükseldiğinden alt kosta kırıkları, meme başı çizgisi altındaki penetran yaralanmalar da abdominal yaralanma riski bulunmaktadır. Flank bölge ön ve arka aksiller çizgi arasında kalan alan, sırt skapula inferioruyla ilyak kanatlar arasında kalan alan, pelviste pelvik kemiklerle çevrili mesane ve üreme organlarını ve rektumu içeren alan olarak tanımlanmaktadır. Tüm travma hastalarında olduğu gibi izole abdominal travması olan hastalarda da temel travma yönetiminde gördüğümüz hastanın A, B, C, D, E'sinin değerlendirilmesi gerekir. Hastanın hava yolu, solunumu, dolaşımı, nörolojik durumu ve elbiselerinin çıkartılmasıyla tam bir muayenesinin yapılması e, gerekir. Ayrıca ilk değerlendirmede e, Açık kanayan yarası olmayan ama derin bir hipotansiyonu olan hastalarda intraabdominal kanamada mutlaka aklımızdan çıkmaması gerekir. Travma mekanizmasının bilinmesi e, tanı konulmasında bize faydası e, olabilir. Ve fizik muayeneye ilk değerlendirmedeki karın fizik muayenesine mutlaka inspeksiyonla e, başlamamız gerekir. Fotoğrafta görüldüğü üzere e, bir emniyet kemeri izinin olması e, bize mezenterik avülsiyonu düşündürmesi <clears throat> gerekmektedir. Aynı şekilde karında pulsatil bir kitle e, görebiliriz ya da bir deformite görebiliriz. Aynı şekilde hastanın soluk alıp vermesi esnasında yelken göğsünün e, olması inspeksiyonla saptayabileceğimiz problemlerden olabilir. Karnın palpasyonunda mutlaka peritonit bulgusunun e, akut karnının olması, karında ciddi hassasiyetin defansının e, olması önemli bir e, bulgu olabilir. E, pelvisin lateralinden iki elimizle e, hafifçe kompresyon uygulanması ve pelvis instabilitesinin değerlendirilmesi, ayrıca aynı şekilde toraksa kompresyon uygulanması ve kot kırığının olup olmadığını da değerlendirmemiz gerekir. Karnın perküsyonu esnasında bir timpanite alınması içi boş organ perforasyonu varlığını bize telkin edebilir. Aynı şekilde üfürüm duyulması, karnın oskültasyonu esnasında üfürüm duyulması, damar yaralanmasını, damar yaralanmasından şüphelenmemize yol açmalıdır. Abdominal travması olan tüm hastalarda mutlaka ve mutlaka rektal muayene yapılması gerekmektedir. Özellikle pelvis instabilitesi olan ya da e, üretra meyasında, üretra ucunda kan bulunan hastalarda e, mutlaka rektal muayene yapılmalı. Erkek hastalarda rektal muayenede prostatın yukarıda olması bize bir pelvik yaralanmayı e, düşündürmelidir. Ve e, bu şekilde üretral yaralanması e, olabilecek hastalarda e, Foley kateter e, takılmaması gereklidir. Fizik muayene sonrasında yardımcı tanı araçları da e, abdominal travma hastalarında tanı koymamıza yardımcı olan e, diğer araçlardır. Bu yardımcı tanı araçlarından en önemlisi e, acil servislerde artık rutin kullanıma geçen e, ultrasonografilerdir.
Travma hastasına odaklı abdominal e, sonografi, kısaca e, FAST, e, çok kolay uygulanabilir bir yöntemdir. Bu yöntemde travma hastasının epigastrik bölgeden kardiyak pencereye, e, pelvise, e, sağ tarafta karaciğer ve böbreğe, sol tarafta da dalak ve e, böbreğin hızlıca bir değerlendirmesinden e, oluşmaktadır. Ve serbest sıvı görülmesi e, anlamlı kabul edilir. Direkt grafiler mutlaka yapılmalıdır. Az önce bahsettiğimiz gibi pelvik instabilite şüphesi ya da üretral yaralanma şüphesi olmayan bütün hastalarda mutlaka Foley sonda takılmalıdır. Ee, yine baş ve yüz e, travması olmayan hastalarda e, nazogastrik sonda takılmalıdır. Tanısal peritoneal lavaj e, son zamanlarda e, önemini e, yitirmiş bir uygulamadır. Bu fotoğrafta görüldüğü gibi umbilikus altından e, ya bir e, iğne kateter yardımıyla ya da yine umbilikus altından küçük bir laparotomi e, yapılarak e, peritonun içinde e, sıvı, kan ya da intestinal içerik varlığı değerlendirilmektedir. E, ama bize retroperitonla ilgili bulgu vermez. Bir diğer yardımcı tanı aracı acil, acil olarak hızlıca yapılabilecek tomografilerdir. Dediğimiz gibi direkt grafiler mutlaka olmazsa olmaz <clears throat> tanı araçlarındandır. Ee, akciğer ve pelvis grafisi her abdominal travmalı hastaya uygulanmalıdır ve bu görüntüler iki yönlü e, olarak alınmalıdır. E, tomografi son zamanlarda travmalı hastalarda en sık uygulanan yardımcı tanı araçlarından biri haline gelmiştir. E, ama burada unutmamamız gereken şey hemodinamik olarak istikrarlı künt ya da penetran karın travmalarına uygulanabilir. Eğer bir hasta hemodinamik olarak istikrarlı değilse, tansiyonu e, çok düşük, nabzı filiform alınamıyorsa ve abdominal travması varsa bu hastanın gitmesi gereken yer e, radyoloji bölümü değil, e, direkt e, ameliyathane e, olmasıdır. Laparotomi endikasyonu olmayan penetran flank ve sırt travmalarında e, tomografi uygulanabilir. Unutulmaması gerekir ki en gelişmiş, en sofistike teknik en iyi teknik değildir. Çünkü tomografi ile diyafram yaralanması, bağırsak ve pankreatik yaralanmalar atlanabilir. Çekilecek olan tomografide mutlaka intravenöz, oral ve rektal kontrast verilmesi tanı duyarlılığını ve kesinliğini arttırmaktadır.
Peki hemodinamik olarak istikrarlılık ya da hemodinamik stabilite ne demektir? Nabzın yüz on bölü dakikadan daha düşük olması ve kan basıncının doksan milimetre civanın üzerinde olması hemodinamik istikrarlılık ya da stabilite olarak tanımlanmaktadır. Bu bizim için neden önemlidir? Karın içi kanamaların ve yaralanmaların ameliyatsız izlemi için hastanın olmazsa olmaz koşulu hemodinamik olarak stabil ya da istikrarlı olmasıdır. Aynı zamanda yandaş karın içi organ yaralanması yok ise, hastanın bilinci açık ise ve iki üniteden daha az transfüzyon gerekiyorsa bu tür hastalar ameliyatsız olarak izlenebilir. Bizim hastanemizdeki ameliyatsız izlem protokolü klinik izlem ve incelemelerden oluşur. Nabız, kan basıncı, solunum hızı, santral venöz basınç, karın muayenesi, karın çevresi, idrar çıkışı ve nazogastrik aspiratın içeriği gibi klinik bulgular ilk on iki saatte saatte iki kez olarak takip edilir. on iki kırk sekiz saatler arasında iki saatte bir kontrol edilir. Daha sonra altı saatte bir olarak izlenir. Kan sayımı, gerekirse ultrasonografi, B T ve gerekli diğer tetkikler de ilk kırk sekiz saatte günde iki kez uygulanır. Daha sonra ki kırk sekiz, yirmi dört kırk sekiz saatte bir defa yapılması gereklidir. Burada önemli olan karın içi kanamalı hastaların hemoglobin takibinin, takibinin sık yapılmasıdır. Bu bizim hastalarımızdan bir örnek vermek istiyorum. yirmi beş yaşında bir erkek trafik kazası nedeniyle değerlendirilmişti. Grade dört bir karaciğer yaralanması vardı. Künt karın travması vardı. Gördüğünüz gibi karaciğer sağ lobu içerisinde bir kanama görülüyor. Bu hasta ameliyatsız olarak izlendi, sorunsuz olarak taburcu edildi ve taburculuk sonrası sekizinci haftadaki tomografisinde herhangi bir kanamayla ilgili bulgu olmadığını görebilmekteyiz. Peki laparotomi kararını nasıl veriyoruz? Hemodinamik olarak istikrarlı olmayan tüm künt ve penetran karın travmalı hastalara mutlaka laparotomi yapmamız gerekiyor. Yani bir hastanın, abdominal travmalı bir hastanın e, nabzı yüz on dakikanın üzerinde ise ve kan basıncı doksan milimetre civarının altındaysa bu hastaya mutlaka laparotomi yapmamız gerekiyor. Batına nafiz yani peritonu geçmiş ateşli silah yaralanmalarına mutlaka laparotomi yapılması gerekiyor.
Karın yaralanmalı hastalarda eviserasyon varsa, yani e, karındaki yaralanmadan omentum ya da ince bağırsak, intraabdominal bir e, organ dışarıdan görülecek şekilde dışarıya çıkmışsa, hastada peritonit bulgusu varsa, serbest hava ya da diyafram rüptürü saptadıysak, abdominal kompartman sendromu varsa ve tomografi bulgularına göre e, hastaya laparotomi yapmamız gerekiyor. Burada kısaca siz, size abdominal kompartman sendromundan bahsetmek istiyorum. Normalde karın içi basıncımız altı sekiz milimetre civadır. Karın içindeki basınç kontrolsüz e, sıvı resüsitasyonu ve ciddi kanama sonrasında bazen retroperitoneal ve intraperitoneal ödemle sonuçlanır ve intraabdominal basınç hızla yükselebilir. İntraabdominal basıncın yükselmesi sonucunda öncelikle vena cava inferiora e, basısıyla e, venöz dönüş azalacaktır. Serebral perfüzyon azalacaktır. Bu durum kalbin ejeksiyon fraksiyonunu azaltacaktır. Tidal kapasitesini azaltacaktır. Böbrek perfüzyonunu azaltacaktır. Mezenterik dolaşımı e, ve ekstremite perfüzyonunu bozacak şekilde sonuçlar gösterir. Karın içi basıncının on iki milimetre civanın üzerine çıkmasına intraabdominal hipertansiyon diyoruz. Ee, ve bu e, uluslararası bir konsensus ile e, dört evreye ayrılmıştır. Evre bir karın içi basıncının on iki on beş milimetre civa olması, evre iki on altı yirmi milimetre civa olması, evre üç yirmi bir yirmi beş milimetre civa, evre dört de yirmi beş milimetre civanın üzerinde e, olmasıdır. Evre üç e, intraabdominal hipertansiyonda karın içi basıncı e, yirmi bir yirmi beş milimetre civa arasındaysa ve eşlik eden e, bir yeni gelişen organ yetmezliği varsa, e, aynı zamanda evre dört e, intraabdominal hipertansiyonda, yani karın içi basıncının yirmi beş milimetre civanın üzerine çıkması durumlarında, bu iki durumda mutlaka laparotomi e, endikasyonu vardır. Laparotomi yapılarak Laparotomi yapılarak intraabdominal basıncın düşürülmesi e, ve e, end organa giden perfüzyonun e, arttırılması e, amaçlanmaktadır. Tanı koymak için mutlaka şüphelenmek, şüphelenmek e, gerekmektedir. E, Karında oluşan e, distansiyon, eğer hasta ventilatöre bağımlı ise hava yolu basınçlarının e, anormal olarak artışı e, bizi intraabdominal basıncının e, artışıyla ilgili e, şüphelendirmelidir. İntraabdominal basıncı e, ölçmek için e, direkt ve indirekt yollar vardır. Bu e, nazogastrik e, sondadan, rektumun içerisinden ya da mesanenin e, içerisinden bir transducer yardımıyla ölçülebilir. Biz de kendi kliniğimizde en kolay ölçülebilecek şekilde mesaneden karın içi basınç ölçümünü uyguluyoruz. Bu yöntemde mesane içerisindeki e, Foley sondanın e, arkasına bir e, basit bir düzenek e, kurarak e, öncelikle e, mesanenin boşaldığına e, emin e, oluyoruz. Ve mesanenin içine yaklaşık yüz cc kadar e, serum fizyolojik veriyoruz. Ve daha sonra e, basitçe oluşturduğumuz e, bir santimetrelik bir ölçeği e, pubis hizasında e, tutarak mesane içindeki sıvının ne kadarının e, geri döndüğünü e, ölçüyoruz ve bize bu santimetre su cinsinden karın içi basıncını e, söylemiş oluyor. Abdominal travmalar, izole travmalar e, olduğu gibi tek organı ilgilendirebileceği gibi e, çoklu organ yaralanmalarıyla da e, karşımıza çıkabiliyor hastalar ve e, bizi en çok zorlayan hastalar bu hastalar oluyor. Ancak bu çoklu organ yaralanmalarında cerrahi tedavi ilkeleri son yıllarda e, oldukça e, değişti. Eskiden ameliyatta her sorunun tedavi edilmesi gerekliliğine, gerekliliğine inanılıyordu. E, bu da ameliyat sürelerinin çok uzamasına e, ve hastanın uzun süre ameliyatta kalarak e, en başta hipotermiye e, maruz kalmasına yol açıyordu. Anestezistin de baş etmesi gereken sorunlar daha önce daha önceki dersimizde bahsettiğimiz e, ölüm üçlüsü, yani hipotermi, koagülopati ve asidozla e, baş etmesi gerekiyordu. E, tekrar ameliyat etme gerekliliği bir başarısızlık e, olarak görülüyordu ve tedavi edilemeyecek e, şekilde olan e, çeşitli yaralanmalar, çeşitli yaralanmalar mortalite ile e, eşdeğer tutuluyordu. E, ama günümüzde hasar kontrol cerrahisi e, konseptinin ortaya çıkmasıyla e, İlk ameliyatta tedavinin bitmesinin zorunlu e, olmadığı, e, kısa ameliyatlarla e, öncelikle e, hayatı tehdit edici sorunun e, çözülmesi, daha sonra hastanın yoğun bakıma hızlıca alınarak asal tedavisinin yoğun bakımda yapılması ve daha sonra definitif cerrahinin, esas tedavinin e, belki birkaç ameliyatla e, yerine e, getirilmesi konsepti ortaya çıktı. E, bu konseptle mortalite yüzde yirmi ile yüzde altmış daha az olduğu görüldü. Bu şu demek, diyelim ki bir hastada ateşli silah yaralanması var. Hasta hem ilyak damarından kanıyor hem de kolonu delinmiş. Hızlıca ameliyata aldığımız zaman öncelikle ilyak damarı onarımı yapılır. Burada bir kolon anastomozu ya da kolostomi açmakla vakit kaybedilmez. Kontaminasyonu engellemek üzere kolon kapatılır. Hasta hemen yoğun bakıma alınır. Orada gerekli e, transfüzyonu, tedavisi yapıldıktan sonra yirmi dört kırk sekiz saat sonra yeniden belki de tekrarlayıcı ameliyatlara alınarak e, asıl tedavisi yapılmış olur. Spesifik organ yaralanmalarına bakacak olursak, künt karın travmalarında en çok yaralanan organlar yüzde kırk elli beş ile dalak yaralanması iken penetran yaralanmalarda e, bir bıçaklanma gibi, e, delici kesici alet yaralanmaları gibi düşük enerjili yaralanmalarda en çok karaciğerin yaralandığını görürken ateşli silah yaralanması gibi yüksek enerjili yaralanmalarda e, en fazla ince bağırsak e, yaralanması olduğunu e, görüyoruz. Yine organ spesifik yaralanmalarda e, klinisyenler, doktorlar arasında bir fikir birliği oluşması için e, yaralanma ölçekleri tanımlanmıştır. E, buradan ben sadece karaciğer ve dalaktan bahsetmek istiyorum. E, karaciğerdeki yaralanma ölçeği birden altıya kadar sınıflanmış olup e, birinci derecedeki e, yaralanma daha çok e, subkapsüler e, ve küçük alanlı bir yaralanmayı tarif ederken altıncı derecedeki yaralanma tamamen bir hepatik e, avizyonu e, bize e, göstermektedir. Dalakta da bu derecelendirme birden beşe kadar e, olmuş olup yine e, ilk birinci derece subkapsüler bir e, yaralanmayı e, gösterirken beşinci derece dalağı tamamen devaskülerize eden bir hiler vasküler e, yaralanmayı e, göstermektedir. E, Hastanın klinik durumu da göz önüne alınarak bu yaralanma ölçeklerinde örneğin bir, iki, üçüncü grade'deki grade bir, iki, üç yaralanmalar ameliyatsız izlenebilirken dört ve beş, beşinci grade'deki yaralanmalar ameliyata alınması gerekebilmektedir. Dinlediğiniz için teşekkürler.